AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Türkiye Petrolleri Adıyaman Bölge Müdürlüğü toplantı salonunda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Selamlıyorum. Emekleriniz.
Numan Kurtulmuş, ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Ermenistan ziyareti, CHP'nin E-Ticaret Kanunu'ndaki bazı maddeleri Anayasa Mahkemesi'ne taşıması ve Altılı Masa'nın HDP ve FETÖ ile ilişkileri konusunda önemli açıklamalarda bulundu. AK Parti Genel Başkan Vekili Kurtulmuş, ABD temsilcileri Meclis Başkanı Nancy Pelosi'nin Ermenistan'a yapacağı ziyaretin tesadüf olmadığını, Türkiye'nin bölgesel istikrarsızlığı çıkarmak isteyenlerin karşısında olduğunu vurguladı.
Ermenistan yanlısı görüşleriyle bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nin Temsilciler Meclisi'nden Nancy Pelosi'nin, biliyorsunuz geçtiğimiz ay Tayvan üzerinden Çin ve Amerika arasındaki gerilimi artıracak bazı adımlar atmak üzere bölge ziyaretinde bulundu. Aynı şahsın bu sefer Ermenistan'a bir ziyaret yapacak olmasının ilan edilmesi de tesadüf değildir. Bunun da altını çizmek isterim. Şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye olarak biz bütün bölgesel istikrarsızlık çıkarmak isteyen unsurlara karşı bölgemizde ve küresel ölçekte dünyada barıştan, esenlikten, haktan, hukuktan, ülkelerin birbirlerine saygılı davranmasından ve bütün ülkelerin egemenlik haklarının korunarak eşit bir uluslararası sistemin kurulmasından yana olduğumuzu her platformda dile getiriyoruz. Semerkant fotoğrafının, bunun için söyledim, Semerkant fotoğrafının Türkiye'yi nasıl büyük bir küresel aktör haline getirdiğini biliyorlar dedim. Ondan dolayı Türkiye'yi meşgul edecek bir takım yeni istikrarsızlık unsurlarının ortaya çıkacağını biliyoruz. Türkiye olarak hepsini bunların takip ediyoruz ve milli menfaatlerimizi hiçbir şekilde zedelemeden, zedelenmesine müsaade etmeden bu süreçteki çalışmaları takip ediyoruz. 1 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerin ittifakıyla kabul edilen e-ticaret yasası, ne yazık ki şimdi öğreniyoruz, bazı maddeleri Cumhuriyet Halk Fırkası tarafından, pardon, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürülmüş. Ya arkadaş, daha 1 Temmuz'da siz bunu onaylamadınız mı? Sizin de ittifakınızla gitmedi mi? Şimdi ne oldu da Türkiye'de küresel tekellerin gücünü kırmak için çıkartılan bu yasanın en azından bazı maddelerine karşı Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne gitme ihtiyacı duydu. Bunu anlamak mümkün değildir. Akıl ve izan karşıtı bir tavırdır. Nasıl kamuoyuyla bunları paylaşacaklarını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin hangi küresel şirketlerin etkisi altında kaldığını da milletimiz merak etmektedir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Milletvekilleri İbrahim Halil Fırat, Yakup Taş, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, İl Başkanı Mehmet Dağtekin başta olmak üzere parti yöneticileri ve basın mensuplarının toplantıya katıldı.
Almanın gereğini buldunuz.
Petrolün çıktığını biliyoruz. Şimdi belli bir dengeye geldi. Şimdi iki katı civarında pandemi.